Kurban oldum, ne istiyorsun? Et mi istiyorsun? Hı? Et mi istiyorsun sen? Hani et? Et nerede? Et buradaymış. Gel sana et vereyim. Gel aşkım gel. Gel. Hı hı, sana et vereyim anne. Oy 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 oy, kurban olurum ben sana ama et don don anneciğim, hastalanırsın. Azıcık haşlayayım sana vereyim, tamam mı? Hı? Hı? Tamam. Bal küpü. Bal küpü, bal küpü. Bal küpü. Gel o zaman vereyim, hadi gel. Al. Al hadi al. Al et. Al. Tamam gel hadi gel. Gel al. Gel. Gel.